I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Selam arkadaşlar. Hepiniz İlişki Dünyası'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün konumuz arkadaşlar Frendzone. Birçok insanın aslında dert yandığı bir şeydir Frendzone. Ve birçok insanın da aslında anlayamadığı bir şeydir. Çünkü sen onu arkadaşın olarak görürsün. O seni partnerin olarak görür, partneri olarak görür. Ya sen onu partneri olarak görürsün, o da seni arkadaşın olarak görür. Yani ortada bir ikilik vardır ve bir çatışma doğurur aslında. Ve genel bir huzursuzluk halidir yani Frendzone. Yani veriyorsun alamıyorsun veya alıyorsun veremiyorsun. Vesaire vesaire bir şeyler bir şeyler işte. Şimdi Friendzone'u genelde insanlar işlerken görüyorum. Yani hep bir taraf suçlayarak yaklaşıyorlar. Yani arkadaşı olarak ortama girmişsin ve arkadaşı olmuşsun. Suç senin der gibi. Aslında Friendzone'un arkadaşlar iki tane durumunu ele alacağım bugün. Şöyle ki birisi flört etmeyi bilirsiniz. Yanlış kişiyi seçmişsinizdir. İkincisi flört etmeyi bilmiyorsunuzdur. Herhangi birisini seçmişsinizdir. Şimdi ilk en suçsuz, en masum olduğunuz durumu inceleyelim arkadaşlar. Flört etmeyi biliyorsunuz ama yanlış kişiyi seçmişsiniz. Yani nasıl? Mesela bir sınıftan veya dışarıdan bir yerden, bir sosyal ortamdan tanıştığınız birisi var arkadaşlar. Ve ona hiçbir zaman arkadaş olarak davranmadınız. Hep verici, hep flörtöz, hep bir şeyler isteyen, yani elini tutmaya çalışan, bir şekilde ya bizden olur diyen veya işte böyle etkili iletişim teknikleriyle onu sevdiğinizi söylüyorsunuz. Ama her seferinde o kanka, kankam gibi böyle sizi sabote ediyor aslında. Şimdi böyle bir ilişki içindeyseniz çok zor. Ve size şunu söylemeliyim ki kaygılı kaçıngan kapanı dediğimiz kapan aslında bağlanma stillerini anlattığım olay burada gerçekleşmiş oluyor. Yani nasıl? Eğer verici taraf sizseniz, yani friend olan, arkadaş olarak görülen kişi sizseniz bu durumda, bu sefer siz kaygılı kişi oluyorsunuz ve diğer taraf kaçıngan kişi oluyor. Yani siz ne kadar ilişki isterseniz isteyin, karşı taraf sürekli ilişkiden kaçıyor. Siz ne söylerseniz söyleyin, karşı taraf almıyor, bir şey yapıyor, cart ediyor, curt ediyor, sizi sıkıntıya sokuyor. Şimdi arkadaşlar bu durumdaysanız eğer, yani size söyleyeceğim şey önceki videolarda söylediğim gibi aslında yani sizde bir sıkıntı yok. Yani flört etme konusunda belki bir sıkıntınız yok. Ama yanlış kişiyi seçmişsiniz.
Yani veriyorsunuz ama almıyorsunuz. O almıyor ve size vermiyor falan. Yani bu hani çok aptalca bir durum aslında. Ve hep huzursuz bir haliniz vardır. Çünkü yani almak istediğiniz bir şey var. Alamadığınızda bir şey var. Yani bir çatışma, bir kötü bir şey. Şimdi bu ilişki içerisinde siz aslında şey değilsiniz. Yani flört etmeyi bilmeyen birisi değilsiniz ama karşı taraf almayı bilmeyen birisi. Tabii ona vermenin de yolları var ama bu biraz daha bombaya girer. Yani uzun vadede huzursuz bir sonuç doğurabilir. Tabii ki de eğer gerçekten o olsun diyorsanız love bombing yapmamadan da bunun elde etmenin yolları vardır ama uzun bir süreçtir. Ve eğer ilk zamanlarınızdaysanız, yani flörte ilk başladığınız dönemlerdeyseniz, yani kızlarla konuşmaya yeni başlamışsınız, erkeklerle konuşmaya yeni başlamışsınız, işte ilk defa sevgiliniz olacak belki, hemen böyle birisiyle bir araya gelmeye çalıştıysanız yani çok zordur. Hani çok zordur. Burada arkadaşlar sizin bilmediğiniz şey ilişkilerdeki konumlandırmadır. Yani şöyle, ilişkilerde konumlandırma dediğimiz bir şey vardır arkadaşlar. Yani siz o ortamın neysiniz? Siz o ilişkinin neysiniz? Bunu biraz düşünmenizi istiyorum. Biraz düşünün bu ilişkiyi. Mesela ortamda bazen palyaçolar vardır. Sürekli espri yaparlar. Sürekli beğenilmeye çalışırlar. Sakin, oturaklı birisi vardır. Herkes onu kendine beğendirmeye çalışır. Bir şey yapar. Ona ya sen çok iyisin, çok yakışıklısın, çok karizmatiksin derler. Birisi vardır, çok yakındır, samimidir. Her şeyini konuşabilirsin. Biri vardır, uzaktır. Konuşamazsın. Biri vardır, sadece anlamaya çalışır, eğlenmeye çalışır, anın tadını çıkarmaya çalışır, olaydan keyif almaya çalışır. Sen kimsin? İlişkinin içinde. Sürekli o kızın etrafında dönen, pervane olan bir palyaço musun yoksa? He? Nesin? Bunu düşünmek sana biraz faydalı olabilir. Ve ilişkilerdeki konumlandırmayı birçok insan yanlış anlar. Şöyle arkadaşlar, bir ilişkiye palyaço olarak girip kral olarak çıkamazsınız. Nasıl girmeniz gerekiyorsa öyle girmelisiniz. Ben ilk başlarda palyaço olayım, çok güldüreyim, ha, hi, bilmem ne bilmem ne. Sonra böyle ağır abi takılayım falan. Olur mu böyle bir şey? Olmaz. Şimdi ilk durumda flört etmeyi bilen, yanlış kişiyi seçen kişi konumlandırmayı bilmiyordur. Ve ilişkilerde, o ilişkide o kadar alt bir konumdadır ki kıza kendini beğendirmeye çalışan, Sürekli bir şeyler isteyen, istediğini alamayan bir konumdadır. Ve bu konumda durduğu sürece kendini bu konuma layık görmeye başlar bir süre sonra. Çünkü bilinçaltı böyle işler arkadaşlar. O yüzden bu ilişkilerde tavsiye ettiğim şey çıkmaktır. Veya gerçekten durumu sağlam bir analiz yapıp olayın içindeyken o ilişkiyi iyiye götürmeye çalışmaktır. Ama bu zor bir yoldur. Çok zor bir yoldur. Çok ciddi emek gerekir. Çok ciddi anlama gerekir. Bunu ileriki manipülasyon yani videolarında işleyeceğiz. Bu arada manipülasyonun bir tanımını yapayım arkadaşlar. Manipülasyon istediğini almak için karşı tarafa yapılan şey demektir. Yani genelde toplumda kötü manipülasyonlar bilinir ama manipülasyon kötü bir şey değildir. Zaten ileride psikolojideki etiği anlatmıştım bir videomda. Etik ölçüde manipülasyonlar nasıl yapılır? Yani bu nasıl işlenir? Onları işleyeceğim. Küçük bir örnek vereyim arkadaşlar. Mesela bir kişi sizden yardım istediğinde ona şey dersiniz değil mi? Ya hemen geldi yardım istedi. Dur bir tanışsaydık, dur bir şey yapsaydık. Yani ya ben tanımadığım insana ders anlatmam derler mesela okulda. Yani dur bir tanışalım, ondan sonra ben sana derste de yardımcı olurum, her şeyde de yardımcı olurum. Ama neden direkt gelip benden bir şey istiyor ki? Çok itici derler mesela bazı insanlar için. İşte bu manipülasyondur arkadaşlar. Yani bu değil ama sizin o insanla tanışıp bir süre sonra onunla bir şeyler yapmanız manipülasyondur. Yani onunla bir şeyler yapmak için öncesinde tanışmak, etmek, cart etmek, curt etmek ve aslında doğal bir şeydir. Yani tanışmak gibi. Tanışırsın, sonra bir süre sonra bir yerlere gitmeye başlarsın, tatile gitmeye başlarsın, şunu yaparsın, bunu yaparsın. Artık aranda çok sağlam bir bağ oluşmuş olur. Neyse. Yani yanlış bir şeyden bahsetmiyorum burada. Şimdi ilk durum için flört etmeyi biliyorsun. Karşındaki kişi almayı bilmiyor. Yanlış kişiyi seçmişsin ve ilişkilerde konumlandırmayı bilmiyorsun. Kendini o kadar aşağı bir konumla ilişkide sokmuşsun ki artık o konumdan çıkamıyorsun. Çıkmanı öneririm veya çok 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 zor da olsa o ilişkide kalıp o ilişkiyi düzeltebilirsin. Neyse. Diğer şeye geçelim friendzone'daki. O da şu arkadaşlar. Flört etmeyi bilmiyorsun. Ve bu arada bu videomu yarıda kesip neden sağlıklı ilişkiler olmuyor videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Orada neden sağlıklı ilişkileriniz olmadığını anlatmıştım. Ve aslında o videoyu izlediğinizde bu friendzone'un da temellerini orada görebilirsiniz. Yani bunları evet yapıyorsunuz ama bunun bir temeli var. Orada bir sebebi var. O sebepleri görebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, devam edeyim. İkinci durumda da ilişki yapabileceğinize hiçbir inancınız olmadığı için O kişiyle o kadar arkadaş davranırsınız ki o kişi gelip sizin elinizi tutmaya kalksa bu sefer siz kanka dersiniz. Gerçekten böyle olur ve o kadar kendinizi kanka noktasına koyarsınız ki veya sevgililik muhabbeti açıldığında o kadar korkarsınız ve kendinizi geri plana çekersiniz ki ne sevgilimi ya ben istemiyorum falan yaparsınız. Sonra sevgiliniz olmadığı için de üzülürsünüz. Çok kötü bir süreçtir. Ve burada da aslında yine konumlandırma var ama burada flört etmeyi de bilmiyorsunuz. Yani karşı taraftan bir şey istemesini de bilmiyorsunuz. Yani onun sizin elinizi nasıl tutacağını istemesini de bilmiyorsunuz. Onunla sağlıklı bir bağ nasıl kurulur bunu da bilmiyorsunuz. Ona nasıl yaklaşmanız gerektiğini de bilmiyorsunuz. Sanıyorsunuz ki erkeklere nasıl yaklaşıyorsam, yani hem cinslerime nasıl yaklaşıyorsam öyle şey yapabilirim. Yani kızlar için de bu arada bu videolar şey, yani sadece erkekler için konuşmuyorum. Yani o kadar arkadaş çemberine girersiniz ki o kadar konularınız arkadaşlık üzerinedir ki bir farkınız yoktur diğer hemcins arkadaşlarından. Ve istemesini de hiçbir şey bilmiyorsunuzdur. Bu sefer de maalesef istemeyi bilmediğiniz için alamazsınız. Ve yanlış sonuçlara varırsınız. Frendzone budur aslında. Yani birçok yerde anlatıldığı gibi sadece sizin ikinci olaydaki gibi kendinizi sadece arkadaş noktasına koymanızdan kaynaklanmaz. Konumlandırmayı bilmediğinizden de kaynaklanabilir. Yani siz istersiniz karşı taraf vermez ve kaygılı kaçıngan kapanı diye bir kapan vardır. Bu kapandan sürekli bahsediyorum. O kapana girmişsinizdir yani. Hani ve kapan yani kapar. Bitti. Çok zor bir şeydir yani. O kapanın içindeyken bir şeyler yapmak çok zordur. Ama o kapanın içindeyken bir şeyler yaparsanız bu sefer kazanırsınız, merak etmeyin. Çünkü insan sorunlarını sorunların içindeyken çözebilir arkadaşlar. Sorun bittikten sonra aa ben orada yanlış yapmışım demenin hiçbir anlamı yoktur. Ve arkadaşlar ilk durumdaki gibi eğer kendinizi o kadar kötü bir konuma soktuysanız ki sokmayın. Yani siz verince arkadaşlar karşı taraf almıyorsa neden hala veriyorsunuz? Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bir yere para yatırıyorsunuz. Hiçbir getirisi yok. Sürekli yatırıyorsunuz ama oraya parayı. Neden yatırıyorsunuz hala? Ya orayı sizi zarar ettiriyor. Neden o hala oraya para yatırıyorsunuz? Bunu düşünün biraz.
Emek veriyorsunuz siz oraya. Hiçbir şey almıyorsunuz. Yani Friendzone'a yakalanmış arkadaşlarımız varsa aşağıya yorum yazın arkadaşlar lütfen. Yani size tam olarak yardımcı olmak istiyorum. Yani ben şu an durum analizi yaptım ama yani bir olay olur, bir şey olur. Eğer yazarsanız bana mail olarak, şey olarak size yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım yani. Çünkü Friendzone'a düşen arkadaşların neler yaşadığını tahmin edebiliyorum. Yani ben çok fazla bu duruma düşmedim. Ama yani tabii ki de şu an birçok örnek görüyoruz, şey görüyoruz psikolojide, etikte, birçok yerde bunları işliyorum ben. Yani acayip kötü döngülere giriyorsunuz arkadaşlar. Size yardımcı olmak istiyorum. İlişki Dünyası sizin için var arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.